Merhaba çocuklar. Bugün birlikte felsefe yapacağız. Konumuz da param olmazsa ne olur? Başlayalım. Merhaba, benim adım Filo. 6,5 yaşındayım. Bakın, buraya en sevdiğim fotoğrafları yapıştırdım. Böylece herkes tanıyabileceksiniz. Babam, ablam, Püskül, abim, Cingöz, annem ve en sağda da kedim Bezgin bahçede poz vermişler. Burada da benim 6. yaş günümü kutluyoruz. Gördüğün çikolatalı pasta babamın eseri. Bu da en yakın arkadaşım Zıpır. Kendisi harika bir futbol oyuncusudur. Bu fotoğrafta ise beni ve bilgin kuş Zof'u görüyorsun. Zof ile ben her konuda konuşuruz. İşte bu da Lisa. O benim biricik arkadaşım. Aramızda kalsın. Lisa burada onun fotoğrafını çektiğimin farkında bile değil. Param olmazsa ne olur? Anne, düğmelere ben basabilir miyim? Diye sordu Filo hevesle. Hayır, sakın hiçbir şeye dokunma, dedi annesi. Yoksa makine kartımı geri vermez ve para çekemeyiz. Sonra dondurma da alamayız, öyle değil mi? Hiçbir şey satın alamayız Filocuğum. Filo bankamatiğin ekranına baktı. Bak şimdi, kart buradan, paralar da şuradan çıkacak, diye açıkladı annesi. Ben de bir kart istiyorum. Kartımla buradan para çekeceğim. Hem de 100 tane birden, diye heyecanla bağırdı Filo hayallere dalarak. Annesi Filo'ya şöyle bir baktı ve kahkaha patlattı. <laughs> Ama o öyle senin düşündüğün gibi olmuyor benim küçük Filom. Dur da sana bir anlatayım. Eyvah, dur sana anlatayım derken annesi o kadar eğleniyordu ki Filo bundan hiç hoşlanmadı. Filocuğum, benim kartım sihirli bir kart değil. Bize istediğimiz kadar para veremez. Ama sen kartını ne zaman makineye soksan sana para veriyor, diye karşılık verdi Filo. Bana parayı veren makinenin kendisi değil ki. Onun verdiği para zaten bana ait, dedi annesi. Hiçbir şey anlamadım, diye sızlandı Filo. Madem o senin paran, neden almak için buraya geliyoruz? Neden paranı evde bir sandığın içinde saklamıyorsun? Haklısın ama bunu anlatması biraz zor, diyerek gülümsedi annesi. Şimdi beni iyi dinle. Biliyorsun ben çalışıyorum. Ah, tamam dinliyorum, dedi Filo. Çalışmam karşılığında para kazanıyorum. Bu parayı da kaybetmemek veya çaldırmamak için bankada tutuyorum. Paraya ihtiyacım olduğu zamanlarda bunun gibi bankamatiklere gelip bankanın bana verdiği kartla paramı çekiyorum. Filo ciddi bir ifadeyle annesinin yüzüne baktı. Şimdi anlıyorum sevgili anneciğim. O zaman benim için bankaya biraz para koyup bana da bir kart vermelerini söyler misin? Diye sordu Filo yüzünde kocaman bir gülümsemeyle.
Eyvah! Annesi şimdi de Filo'nun önünde diz çökmüştü. O kadar yakın duruyorlardı ki neredeyse kirpikleri birbirlerine değecekti. Filocuğum, canım, sabahları seni okula bıraktıktan sonra ben nereye gidiyorum diye sordu annesi. İşe, dedi Filo. Peki neden işe gidiyorum? Çünkü ben okulda oluyorum ve sen evde tek başına kalmayı hiç sevmiyorsun diye cevap verdi Filo. Bir yandan da elinden tutmuş annesini çekiştiriyordu. Filo konuşurlarken dondurma dükkanının kapanmasından korkuyordu. Makinenin sana verdiği paralarla bana 6 top dondurma alır mısın? Tamam tamam, konuşmamıza akşam devam ederiz dedi annesi ayağa kalkarken. Akşam eve döndüklerinde Filo koşarak odasına gitti ve hemen pencereyi açtı. Tahmin ettiği gibi bilgin kuş Zof pencere pervazına oturmuş onu bekliyordu. İyi akşamlar Filo, dondurman lezzetli miydi? Bugün annenin seninle konuşmasına pek fırsat vermemişsin diye duydum. Bana bebek soruları soruyor da ondan. Sabahları işe gittiğini biliyoruz herhalde. Abartıyorsun. Söyle bana bakalım. Sen daha önce hiç kendi paranı kazandın mı? Aa, sen de mi beni bebek yerine koymaya çalışaksın Zof? Tabii ki daha önce kendi paramı kazandım. Babam arabasını yıkaması için her yardım edişimde bana 1 lira verir. Sonra bacaklarından hasta olan komşu teyze de var. O da ona her ekmek almaya gittiğimde bana para verir. Demek ki çalışman karşılığında babam ve komşu teyze sana para veriyorlar. Peki sen o paraları hepsini harcadın mı? Dedi Zof. Yo, hepsini harcamadım. 5 tane 1 liram, 5 tane de 50 kuruşum var. Nerede duruyor peki bu 10 tane para? Diye sordu Zof. Orada, yatağımın yanındaki dolabın çekmecesinde. Neden soruyorsun ki? Yarın o çekmeceyi açtığında karşına 10 değil de 100 tane para çıkacak desem bana inanır mısın? Diye sordu Zof. Filo hemen kafadan bir hesap yaptı. Çekmecemde 100 tane para olması için araba yıkarken babama 90 kere daha yardım etmem gerekir. 100 tane paramı, o kadar parayı biriktirmem çok uzun sürer. Bilgin kuş Zof'un eğleniyor gibi bir hali vardı. Sen de bankamatikten 100 tane para alabilmek için annenden kart istemen, birden çekmecenden 100 tane para bulmayı ummakla aynı kapıya çıkmaz mı? Zof yatağın yanındaki komodine doğru uçtu ve çekmeceden bir tane para aldı. Hey, onu bana geri ver diye bağıran Filo Zof'u yakalamaya çalışıyordu. Sen ne araba yıkadın ne de ekmek almaya gittin. Aa, sonunda olayı kaptın dedi Zof soluk soluğa. Para insanlara çalışması karşılığında verilir Filo. Ne senin çekmecene sihirli bir şekilde girerler ne de kendiliğinden bankamatiklerinden çıkarlar. Parayı kazanabilmek için karşılığında bir iş yapmış olman gerekir dedi.
Filo şöyle bir durup düşündü. Fikrini hala değiştirmemişti. Büyüdüğünde kesin bir banka kartı olsun istiyordu. Şimdi kendi kendine para kazanmak için ne yapması gerektiğini sormaya başlamıştı. İtfaiyeci ya da kulak doktoru. Belki de bir kaleci. Gece yatarken babası ona hikaye okumaya, annesi de iyi geceler öpücüğü vermeye geldiğinde onlara söyleyecek çok şeyi vardı ve tabii soracak bir de sorusu. Filo, Zof ile daha uzun konuşmak isterdi ama bilgin kuşun artık gitmesi gerekiyordu. Bir sürü başka çocuk açık pencerelerin önünde onun ziyaretini ve keyifli sohbetini bekliyordu. Yarın görüşürüz Filo, Zof, yarın görüşürüz. Hikayemiz burada sona erdi. Peki bilgin kuş Zof ziyaretine gelse sen onunla ne hakkında konuşmak isterdin? Cep harçlığı mı? Yoksa dünyada yapılan savaşlar hakkında mı? Yoksa tatillerin hemen bitivermesi mi? Neden küçük bir kız kardeşinin olmadığı mı? Devamlı liderlik taslayan arkadaşın mı? Yoksa hiçbir şey konuşmak istemiyorum, dışarı çıkıp oyun oynayacağım. Bununla ilgili bir şey mi? Yorumlara yazabilirsin. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kal.